Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamu Aleyküm hacı amca.
Bismillahirrahmanirrahim.
Öpeyim elini. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Memleketin nere?
Çankırı dedim. Çankırı'nın yaprakını, yaprakını Ayşeki köyü.
Çankırı'nın Yapraklı. Burada oturuyor musun? Genelde
Hayır, buraya ben bu bir hayır işimiz var. Çocuğum, torunum, nişanı var. Onun için geldim.
peki eskiden el öpülürdü. Şimdi niye el öpülmüyor ya da insanlar ziyaret edilmiyor?
Evet.
Pikniklerde, parklarda gezme daha fazla.
Efendim, Cenab- Cenab-ı Allah bize yani birbirimizden kaçmayı burada gösterdi.
Neye bağlıyorsun?
Hani öbür tarafta anası kızından, kız babasından, oğlu kızından.
يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ وَصَاحِبَتِهِ وَبَنِيهِ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ.
He, bunlar ha. Ha. Ne? Ha, ha.
Herkes kendi canının, nefsinin derdine düşecek.
Ha. Ha. Aa, aha biz, biz, biz şimdi düştük.
Kardeşinden, hanımından, eşinden, çocuğundan kaçacak.
Burada gösterdi bizi Cenab-ı Allah. Niye kaçtık birbirimizden? Amanın hastalık geldi, amanın virüs hastalığı, aman niye verdi acaba? Ha, virüs, ha, ha, korona.
Virüs, değil mi? Korona.
Efendim niye geldi? Bize onun için geldi.
Şu mu acaba?
Biz, biz, biz dinle, biz onu istedik geldi.
لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Yüce Allah diyor ki sizi deniyoruz.
İstemeyecek gelmedi. Ha, deniyor.
Hanginiz güzel amel yapacaksınız diye.
Bak, bak buradayken bize Cenab-ı Allah gösterdi onu. Buradayken oranın durumunu gösterdi. İyi ve kötü.
Neye bağlıyorsun bu ilgisizliği?
Niye? Şimdi, şimdi ben, benim okul yazarlığım, hocalığım yok. Ben hep ağızdan kapma. Bak, ağızdan tutma. Hocaların söylediğini ben de ezberime alıyorum, tutuyorum ama.
Maşallah.
Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabahleyin erkencecik kalkarım, abdest alır namazımı kılarım. İşte Kur'an bakla diyor, tıkkat et, hak yoluna sakın şaşma, doğru git. Özün doğru, sözün doğru olmalı. Doğruluktan insan kıymet bulmalı. İbadet et halkına bir kuştur, her yaradan vardır bir mahluk.
Maşallah. Bu adamın eli değil,
Ha, şimdi, şimdi bak dinle.
alnı öpülür, alnı.
Sabahleyin, sabahleyin erkencecik kalkıp da efendim nereye gidiyorum?
Evet. Tamam. Memleket.
Bilen yere, bir yere gidiyorum.
Evet.
Ayet-i Kürsü'yü yedi defa okursan o yollar sana hep bütün açık olur.
Oku ki bütün insanlık senden duysun, benden değil. Ayet-el Kürsi buyur.
Bak, hocalar okuyor onu. Yok, onu okuyamayacak.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
O.
La ta'khuzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kursiyyuhus semavati vel ard ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim. Buyur.
Ben de seni
Hayırlı bayramlar.
Şu güzellik Cenab-ı Allah, Cenab-ı Allah bizlere iyilik karşılasın.
Neye bağlıyorsun bu ilgisizliği? <laughs> Neye bağlıyorsun son olarak?
Şey, iyiliğe karşı, iyilik, iyilik, iyilik nerede olsa karşıma çıkar.
İyilik diyorsun. İyilik diyorsun. Yani şunu diyor, iyilik yap, iyilik bul. Allah'a emanet ol.
Tabii tabii. Ah sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Hayırlı bayramlar, çok bayram göresin.
İsmin neydi?
Erdoğan KÖYCÜ.
Erdoğan. Ha, benim ismim de Ali.
Ali amca tekrar elini öpüyorum.
Ali, Ali'mi ne dersen, adımı seversen, adımı seversen Ali'dir Ali.
Hayırlı bayramlar. Hazreti Ali'nin
Canım, adımı sararsan Ali'dir Ali. Seni seviyordu Muhammed dini.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina. Ya Rabbi bana iyiler karşılaştır, kötülerden uzak et.
Bütün ehli imana son bir duan var mı?
Yok. Hadi. Hadi Allah. Allah sana iyilerle karşı.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Yolunuz açık olsun. Allah sizi
Çok sağ ol. Kardeşlerim, Pursaklar Tebessüm şehrinden Ali amcamızı uğurluyoruz.
Oy, oy, oy.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Biz de Çubuk tarafına inşallah bir yolculuğa çıkıyoruz. Duanızı bekliyoruz. Ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Buradan yaklaşık altmış beş kilometre uzakta mezarları ziyarete gidiyoruz. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla, hayırlı bayramlar. Tebessüm şehri Pursaklar, Ankara.